Merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Anlat Çako'nun 4. bölümüyle karşınızdayım. Yine bir film yorum yapacağım size. Filmimizin ismi aslında baktığımızda Türkçe'ye çevrildiğinde Netflix'te Kimdim Ben olarak çıkıyor ama orijinal ismi AKA yani Also Known As olarak çevriliyor. O da işte namı diğer, diğer adıyla anlamı taşıyor ama Türkçe'ye çevrildiğinde hani Kimdim Ben olarak önümüze çıkıyor. Yani konunun bununla çok da alakası yok ama tabii ki bir bağlantı sağlamışlar filmin içerisinde. Film zaten çok sert başlıyor, çok hızlı bir başlangıç yapıyor. Bir aksiyon filmi, öncelikle onu söyleyeyim. Sert, gerçekçi bir aksiyon filmi. Bunun yanı sıra özel ajanımız var. Daha doğrusu ya büyük ihtimalle özel eğitim görmüş bir ajan. Yakın dövüş konusunda ve silah konusunda gayet tecrübeli bir savaşçı diyelim. Devletin işlerini yapıyor. Devletin tuttuğu özel böyle gizli kalması gereken operasyonlarda bulunan bir adam, sürekli tabii ki kimlik değiştiriyor falan filan. En son kullandığı kimlik olarak Adam adını görüyoruz kendisinde. Fakat bu isimle birlikte aslında dosyasında çocukluğuna inen bazı durumlar var. Bunu filmin içerisinde hani çok fazla işlememişler ama onu hissettiriyorlar. Bunu söyleyebilirim. Ajanımızın gizli operasyonlar üzerinde çalıştığını söylemiştim. Soğukkanlı bir intikam planını engellemek için görevlendiriliyor. Olayımız bunun üzerine gelişiyor fakat tabii ki işlenen çok net duygusal boyutta bazı durumlar var filmin içerisinde ve bu durumlar neredeyse, o duygusal boyuttaki durumlar neredeyse bütün planı alt üst edebilecek seviyeye kadar çıkıyor. Yani genelde biliyorsunuz hani aksiyon filmlerinde başrol karakterimiz, kahramanımız fazla yara almaz. İşte aksiyonlardan genelde sağ çıkar ya da böyle sağlam çıkar, böyle çizik bile almadan çıkan filmler bile vardır biliyorsunuz. Bu öyle bir film değil. Gerçekten yaralanmalara gerçekçi yapmışlar. Yani aksiyon anlarındaki yaralanmaları gerçekten işlemişler. Bunu zaten izlediğinizde görürsünüz. O yüzden aksiyon olarak kendini izletiyor. Yani 2 saatlik bir film ve 2 saatlik bir filmi ben oturup bir seferde izleyebildim. Yani genelde sıkılırım eğer çok konu beni sarmazsa ama film içeriği konusu boyunca hani aksiyon devam ettiği için açıkçası sardı. Bir de karakterimizin tabii ki hikayesini merak ediyorsunuz. İlerleyen dakikalarda tabii ki ufak ufak gösterimler oluyor bu konuyla alakalı. Kendiniz bir bağlantı buluyorsunuz aslında karakterle ve izlemeye devam ediyorsunuz. Sizi sıkmıyor. En son zaten puanı vereceğiz. Verdiğim puan aşağı yukarı yine aynı seviyelerde olacak ama hani bir aksiyon filminde olması gereken her şeyi işlemişler. Benim ilgimi çeken en güzel şeylerden bir tanesi, ajanımız görevlerini yaparken hani kendine bulduğu boş zamanlarını da sivil hayatından kopmuyor. Ne demek istiyorum? PlayStation tutkunu bir ajan kendisi ve boş zamanlarında PlayStation oynamaktan keyif alıyor. Hatta PlayStation'da arkadaşları bile var. Yani beraber kontak kurup böyle bizim gibi hani oyun oynarken kulaklık takıp bildiğin konsoldan oyun oynadığı arkadaşları bile var. Bu ince düşünülmüş ve güzel bir detay olmuş. Yani sivil hayatlarının da gösterilmesi bence hoş bir dokunuş olmuş. Filmin içerisindeki duygusal bağlantılar, duygusal yakınlaşmalar, bazı durumlarda işte çocukluğuyla bir flashback yaşamaları, o tarz durumlar onu farklı noktalara sürüklüyor. Ve yani hedefinden şaşırtmaya kadar gidebilecek durumlar söz konusu oluyor ve hani biliyorsunuz genellikle özellikle yabancı yapım filmlerde mutlu sonlar çok böyle gerçekten mutlu bir şekilde gösterilerek biter. Yani işte herkes mutlu, kimse işte sevdiğini kaybetmemiş, iyi insanlar kazanmış. Yani %100 bir şekilde bunu söyleyemiyorsunuz film bittiği zaman. Çok da detay vermeyeyim ama ya tamam, mutlu sonla biten bir durum var. Ancak ya birazcık böyle karmaşık durumlar. Kendiniz izlediğinizde, izlemek isterseniz daha doğrusu kararını verirsiniz zaten, bu konuda bir sıkıntı yok. Genelde ben de aksiyon filmlerini izlemeyi sevdiğim için hani sıkıcı gelmiyorlar. Gerçekten senaryoyu da bir şeye bağladıkları zaman devamı geliyor. Bunu görmüş oldum. Oynayan başrol karakterimiz de gayet hani fikirlerine, düşüncelerine yani net bir tavır sergiledi en başından beri. Hatta ilk filmin başındaki girdiği aksiyon sahnesinde yine tabii ki ajan olduğu için, gizli operasyonda olduğu için bir gazeteci kılığında esir düşüyor. Bilerek esir düşürülüyor. Daha sonrasında kendini işte esaretten kurtarıp oradaki görevini yerine getiriyor ama hani ilk durum birazcık tuhaf geldi bana. Sonrasında zaten hani karakteri tanıdıkça alışıyorsunuz ama adam o kadar böyle planlarına, görevlerine hakim ki mesela biz nasıl işe çıkıp gidiyoruz, eve geldiğimizde sivil hayatımıza devam ediyoruz. O da aynı şekilde yaptığı işler ne kadar tehlikeli, ne kadar riskli olursa olsun döndüğünde evde tekrar sivil hayatına devam ediyor. Birkaç sahneye yer vermişler. Yani onu da göstermişler. Tekrar söyleyeyim bunu da. Aslında filmle ilgili çok da fazla yorum yapabilecek bir şey yok. Yani baktığınız zaman hani bu film izletir mi kendini? Gerçekten boşluğunuz varsa ve aksiyon filmi izlemek istiyorsanız izletir kendini. Yani sıkıldınız mesela, bilgisayarın başındasınız ya da telefonun başındasınız, evdesiniz, dışarı çıkmak istemiyorsunuz. Ne yapacağız, ne yapacağız diye düşünürken bir aksiyon filmi izlemek istediğinizde bu film izlenebilir. Bir problemi yok bence benim gözümde. Çok da konuyu uzatmadan ben filmle ilgili yorumumu bitireyim ve puanlamaya geçeyim. Benim bu filme puanım aslında bakacak olursanız 7. Yani 7 aslında bakıldığı zaman ya önceki yapımlara bakıyoruz hep 8 verdik. Niye şimdi 7 oldu diye baktığınızda 7 aslında düşük bir not değil. Öyle düşünün. Öyle düşünün. Düşük bir not vermedim aslında 7. Hani Benim için 6'ya kadar makul. 6'dan 6. Yani 5, 4, 3, 2, 1 bunlar harbiden zaman kaybı. İzlenmez. Değmez. Yani en azından denedik abi dedirten filmler olur ama 6'nın üzerindeki notların hepsi benim için geçerli, yeterli ve hani izlenebilir. Bu konuyla ilgili, yani bu filmle ilgili de fazla hani yorum yapmak istemiyorum çünkü biraz daha detaya girersem her videomda söylediğim gibi bunda da spoiler'a girmiş olacağım. Çok da detay vermek istemiyorum. İzlemek isteyen izler. Bence pişman olmazsınız izlediğinizde ama gerçekten boş zamanınız varsa izleyin. Kendinizi hiç sıkıştırmayın ve ara vermeyin. Aksiyon filmlerinde genelde ara verdiğiniz zaman olaydan kopuyorsunuz. Nerede kalmıştık? Ne oluyordu? Kim kimi vuruyordu? Kime gidiyordu? Kim ne oluyordu oluyor. O yüzden ara vermeden izlemenizi, yani ara vermekten kastım, yani yemek yediniz, geldiniz, işte başka işiniz vardı hallettiniz değil. Yani başlattınız, bir saatini izlediniz, sonra zamanınız kalmadı. Ben 2 gün sonra izleyeyime girmeyin. Yani o gün içinde bitirmeye çalışın filmleri. Genelde çünkü dizilerde yarım bırakılabiliyor bazı şeyler. Hani konu bütünlüğü çok uzun olduğu için bir bölümden ne olacak deyip kaldığım yerden hatırlarım deyip. Ama filmlerde ve aksiyon filmlerinde özellikle bu pek söz konusu değil. Bunu göz önünde bulundurursanız film izlenebilir. Bu videoluk benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayınız ki Anlat Çako gibi seriler, oyun serilerimiz devam etsin. Ve sizlerin yorumu özellikle bu seri içerisinde, yani Anlat Çako serisi içerisinde çok önemli. Çünkü sizin yorumlarınızdan ben yeni fikirler ediniyorum. Kaçırdığım bir şeyler varsa onları görmüş oluyorum. Ve sizin fikirleriniz benim için her şeyden önce değerli. Başka yorumlarınız olabilir. Bana başka şekilde yardımcı olabileceğiniz durumlar olabilir. Ben de sizin düşüncelerinize kulak asmaya olabildiğince saygı çerçevesinde devam edeceğim zaten, biliyorsunuz bunu. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki herhangi bir videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.